Görüştüğüm bütün uzmanlar rakamların bu şekilde devam etmesi halinde okulların açılmasını riskli, sakıncalı buluyorlar. İşte Türk Tabipler Birliği Başkanı yarın burada İsmail Küçükkaya ile Demokrasi Meydanı konu olacak. Özge Hanım, İsmail Bey avukatlara önem verirsiniz. Adli tatil bitti, adli yıl başladı ama sorunlarla başladı diyor. Bu arada bütün avukatlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Hukuk dünyasında görev yapanlar adaleti tecelli etmesi için onlar canla başla çalışıyorlar. Mübaşirler dahil olmak üzere mahkemeleri, adliyeleri buradan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dün, dün bir anneyle konuştum. Bugün yitip giden kızı için adalet arayışında benden destek istedi. Gayet tabii ki dedim, bugün sizi o anneyle de tanıştıracağım. Bugün onların davası var. Şu anda yoldalar. Buraya geldikleri zaman onu da sevgiyle, saygıyla selamlayacağım ve sizlerle buluşturacağım. Ertuğrul Deniz Köse, İsmail Bey bugün Dünya Fizyoterapistler Günü, bu mesleği ciddiye alalım diyor. Bugünkü manşetimiz ciddiye alalım. Fizyoterapistler demişken Selener kardeşim de bir fizyoterapist. O da bana geçtiğimiz günlerde yaşadıkları sorunlara ilişkin bilgiler aktarmıştı. Yeri geldikçe bütün meslek gruplarına ilişkin haberleri de sizlere anlatacağım. Hürriyet'in bir manşetiyle devam ediyorum. P K K, Kürtlerin baş ağrısı. K D P, İ K B Y Başkanı Neçirvan Barzani'nin Ankara ziyaretini eleştiren terör örgütü P K K'ya çok ağır yanıt verdi. Kürdistan'da baş ağrısı haline geldiniz, vicdansız ve ahlaksızsınız demiş. Hürriyet'in birinci sayfasındaki manşet haber. Okuyorum. Barzani'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edilmesinin Kürtler açısından önemine değinen K D P açıklamasında P K K'ya şöyle seslenildi. Kürt partileri kendilerine ve halklarına zarar gelmemesi için çözüm yolu oluşturma çabasında. Siz kendinize baktınız mı? Kürdistan için bir baş ağrısı haline geldiniz. Vicdan P K K'dan uzaklaşıp göç etmiş. Neredeyse kendinizi ahlak bekçisi ilan edeceksiniz. Size ahlaksızlığın ne olduğunu söyleyelim. Bölgede sorun yaratmak ve onun onlarca yıllık mücadelesini yıkmaya çalışmaktır. Halkın malını gasp etmek ve yüzlerce köyü viran etmektir. Dünyada kölelik sona erdi ama P K K'da hala devam ediyor diyor efendim Hürriyet gazetesi birinci sayfa haberinde. Hürriyet'ten bir sonraki gazeteye geçeceğim ama şunu da söyleyeceğim, pardon. Az evvel ifade ettiğim gibi bugün işte bütün gazetelerde dün Meral Akşener'in yaptığı açıklamalar var. Birinci sayfasında da Hürriyet'in kahvaltıya dair çağrı ve Akşener'in buradaki açıklamaları var ki gazetenin yayın yönetmeni Ahmet Hakan da bu konuda bir açıklama yapmış. Daha doğrusu köşesinde Akşener'in açıklamasını değerlendirmiş efendim. Hürriyet'ten bir güne geçiyorum. Bir Gün gazetesinin manşetinde eşitsizlik derinleşiyor haberini görüyorum. Milli Eğitim Bakanı Selçuk, dijital eğitim hayali satarken ülkenin doğusunda yer alan illerde okullaşma oranı yüzde altmış altılara kadar geriledi. Makas iyice açıldı, fırsat eşitsizliği derinleşti.
Milli Eğitim, eğitime eşit ve adil şartlar altında erişimin sağlanmasında sınıfta kaldı. İstatistiklere göre eğitime erişimde ülkenin batısı ile doğusu arasındaki makas iyice açıldı. Eşitsizlik daha da derinleşti. Lise düzeyinde Marmara ve Batı Anadolu'da yüzde doksan olan okullaşma oranı Kuzeydoğu Anadolu ile Güneydoğu Anadolu'da yüzde yetmişlere kadar geriledi. Batı'da okul öncesi eğitim oranı yüzde yetmiş beşin üzerine çıkarken Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yüzde altmış beşlere kadar geriledi. Bu önemli bir husus efendim. Okul öncesi eğitimin çocukların gelişimi ve karakter gelişimi bakımından en önemli bölüm olduğunu söylüyor uzmanlar, pedagoglar. Yani ilkokuldan, ortaokul, lise, üniversiteden daha önemli diyorlar okul öncesi. Dolayısıyla ülkemizin doğusunda ve batısında okul öncesi eğitimin çok daha yüksek oranlara ulaşması ülkemizin aydınlık geleceğe yükselmesi bakımından hayati önem arz ediyor. Okumaya devam ediyorum. Bölgeler arasındaki farklılık lise kademesinde daha da belirgin hale geldi. Ankara'da yüzde doksan üç nokta elli sekiz olan Kayseri'de yüzde seksen beşe, Urfa'da ise aynı oran yüzde altmış altıya kadar geriledi. Okullaşma oranının azalmasında krizin belirleyici olduğunu söyleyen Eğitim Sen Başkanı Aydoğan, yoksullaşmanın yanı sıra okul türü sayısının yetersizliği, çocuk işçiliği ve özelleştirme politikaları da okullaşma oranlarının düşük olmasının etkenleridir dedi efendim.